Ends kind of music song calling me a jolly as a.
Herkese merhaba direkt gibi. Ben Şakir Emre Doruk ve Çelik var değil mi? Troll Hunger Games oynuyoruz Solo SG'de üçlü takım olarak.
Aynen.
Evet.
Ortaya mı gidelim?
Çelik hayır hayır.
Evet.
Çelik senin rotan bu, hani bizim merdiven rotasına.
Oğlum ora olmaz.
Hayır ben oraya gidiyorum valla.
Herif gitti oğlum.
Abi bana ne keseriz?
Taş kılıç çıkardıysa.
O zaman sıçarız işte, sıçarız.
Beyler nerede?
Tamam abi sen tepedekini al, ben eve gidiyorum.
Ne?
Hayır adam eve gidiyor. Adam hiçbir şey yapmıyor abi, adam noob.
Beyler neredesiniz?
Adam orada takılıyor. Biz rotaya gittik Şakir, sen şu an burayı bulamazsın. Biz seni bularız.
O zaman beni bulun. Ben biraz kasılayım o zaman.
Kasılabilir misin peki?
Evet şu an item, full set zırhım var.
Ne peki setin ne?
Zincir ve demir. Ama full değil yani.
Vay.
Chest plate eksik. Oha!
Abi chestplate.
Aa! Full şey set diamond kılıç. Ne ara gelişti lan bu kadar?
Oha adam çok pis vurdu bana.
Full demir set diamond kılıçlı bir adam var şu an arkamda.
Şakir o benim büyük ihtimal. Full demir set değil artık o.
Aa, T Doruk Yener'miş lan bu. İbine Doruk Yener.
Şakir arkamdakine vur. Tamam gel gel kaç kaç.
Ak.
Öldüm.
Aa!
Abi ölmeyin be.
Fall damage'den. Abi fall damage'den öldüm. Yarım kalp vardı.
İntikamını alayım mı?
Abi ben deli geliştim ya.
Şakir eşyalarımı aldın mı? Helal.
Adamı kestim de iki
Abi
Neredesin?
abi adamın diğer adamın acayip az canı
Nerede?
mid orada.
var ortada şu an.
Lan dur geliyorum, ölmemeye çalış.
Tamam 2,5 kalpleri.
Abi ya sen Pixel Crafter beni neden bıraktın sen?
Oğlum sen yukarı çık demedin mi?
Hayır. Ben aşağıda chest topluyordum ya önce.
Dedim be ya. İzlersin videoda, izlersin videoda.
Öleceğim birazdan beyler.
Tamam.
Ölme ölme, geliyorum ortaya.
Neredesin?
Ortaya geliyor. Şu an merdivenlerde çok az kaldı.
Ha, lanet olsun.
Ortada kalmaya çalış.
Yarım kalp.
Geldim.
Öldün. Kesin öldün. Ölmedin. Şakir ortaya dön, ortaya dön, ortaya gel.
I believe I can fly. Çelik! Çelik kurtar beni. Çelik, Çelik, Çelik arkadayım.
Çelik ne yapıyorsun?
Bu benim.
Çelik, Çelik.
Aa!
Çelik.
<laughs> Yaşıyorum. Oh my god.
Nerede diamond yaptın lan? Nerede diamond yaptın?
Yaşıyorum. Yaşıyorum. Büftek geliyor şu an bana.
Arkandan adam gelecek kesecek seni.
Ben bırak filyayı.
Oha bir dakika, sen ne ara da diğer adamı kestin?
Stick versene, stick versene, stick ver, stick ver.
Şakir kaç can?
Yok ki. Ama alama diamond var.
3,5. Ya 2.
Çelik iki kere diamond'la Şakir'e vursan ne olacak merak ediyorum.
Sen olsaydın seni deathmatch'te kesecektim zaten.
<laughs> Rahmetli T Doruk yedi.
Oğlum iki kere deathmatch'le savaştık, ikisini de ben kazandım neyine.
Al ye bunu.
Ben yedim. Topçuk mu o?
Bir daha ye.
Topçuğa benziyor.
Oo bebek sesleri.
<laughs> Ne oluyor lan? Nasıl oldu o şey?
<laughs>
Sana bir şey sorabilir miyim?
Tamam.
O bebek nasıl oldu?
Ne?
Oldu.
Ne bebeği lan?
Doruk sen nasıl oldun?
<laughs> Abi.
Sana ne diyor?
Şakir. Sana ne aynen?
Evet. <laughs> Sen nasıl oldun?
Sen nasıl oldun?
Bilmiyorum.
Sen nasıl olduysan.
<laughs>
<laughs>
Şakir bence daha farklı yöntemlerden oldu.
<laughs> Bence de.
<laughs>
Amına!
Bakar mısın, davranışları normal değil. <laughs> Farklı yöntemlerden yapıldı Şakir.
Lan manyak 1,5 kalbim gitti.
<laughs> Bir dakika dur.
Gitsin. Oğlum benim kılıcım kötü taş.
Ben adamlara bakıyorum. Biri size çok uzak. Yani ona gidemezsiniz. Abi şeylerde savaşıyorlar. Çok güzel clean. Filyeyi kesiyor bir herif. Head PvP filyeyi kesiyor. Bu buzlu yolun orada hani buz var.
Nerede?
Demin geçtiniz abi altının. Hemen demin geçtiniz. Bir yol var ya böyle otoyol.
Ha biliyorum biliyorum. Şura.
Orada şu an oranın
Ha gördüm.
Aa gördük.
tam oraya dal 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 head PvP kesin.
Ellerine verelim onu oğlum.
Abi ilk filyeyi kesin, sonra head PvP'yi.
Dur Şakir çok önümdesin.
Ama Şakir, I believe I can fly.
Herif F5 bakıyor sanırım.
Head PP.
Head PvP seni gördü var ya, sizi gördü. Bir F5 yaptı çünkü.
Hayır. Tecavüz TV, tecavüz. Lan ya. Oo abi ya zırha bak. Dur ver iki tane. Oğlum zırhı versene, o zırhı ver. Ayaklık at, demir ayaklık at, demir ayaklık, demir ayaklık. Tamam, nice.
Gel ortaya gel. Sana diamond kılıç yapacağız.
Tamam.
Abi filyeyi de kestiniz ya.
Keseceğiz onu.
Aa, ortada bir herif var, ortada bir herif var.
Çelik neredesin?
Kim bu?
Çelik orta.
Gel be bebeğim.
Heh orta.
Altın kılıcı var. Altın kılıç.
Tamam bekle Çelik, geliyorum. Biraz arkandayım ama.
Şakir sen o adamı kesebilirsin tek başına aslında.
Oğlum o herif bana gizlice dalsa bile öldüremez.
<laughs> Evet.
Gel o herif keselim.
Onun iki tane diamond kılıçtan korkacak şimdi.
Altın kılıç.
Mübarek.
Arkada mısınız? F5 yapıyor çünkü herif.
Gördüm ki herifi. Yolda.
Şu an hayır.
Neyin F5 yapıyor?
Evet, chest açıyor şu an. Adam.
Bok çıktı.
Aptal gizlenebileceğini sanıyor.
Bandidem.
Chest hayır.
Glock 18.
Chest'ten taş kılıç aldı.
Ay Glock dur lan. MP7 ay USPS Orion. <laughs> Baş.
Rajbi, Rajbi, Rajbi.
SPS Orion kötü mü lan?
Güzel de. Aslında güzel bir item. Şey kötü ama.
Kim lan oraya?
4 vurdum ona.
Adam var, adam var, adam var.
Adam var full iron set.
Dur bir dur bir dur bir dur bir.
Ve sizi gördü.
Dur bir Şakir dur.
Ben rushlıyorum.
Ulamog. Ulamog, Ulamog.
Lan canım az.
Ulamog iyi adam ha. Oğlum bu herif manyak.
O.
Bir garip o. Ben anlamadım.
Hex confirm.
Ulamog. Adam ok mok yemiyor lan bunu.
Gel gel peşinde koşalım.
Ok mok yemiyor diye bir şey yok. Ata niye atamıyor?
Hayır abi o gerçekten yemedi. Sen kafasında değmiş olması lazım o. O dalacak mı?
Şakir.
He.
Dalacak mı?
Şakir dur, çok önümdesin. Bayağı önümdesin.
Evet. Bence Ulamog dalar bir Şakir'e ha. Çok önde.
Ha benim diamond kılıcım var.
Ama abi adam pro işte.
Sanki ben noob'um.
Dur Şakir gel. Şakir gel. Sana bir vuracak sol yiyeceğim.
Öylesin Şakir.
Tamam belki sol yemiş olabilirim ama gene adamı bir kez vurdum.
Aynen.
Şakir dön, Şakir dön.
Oha! Adam hack yalnız havada nasıl vuruyor beni?
Bence yapma. Adamın çakmak taşı var.
Abi adam yalnız şey kilavra olabilir çünkü beni havada bana vurdu.
Çelik o kadar yaklaşma.
Havada bildiğin uzaklaştım adamı havada vurdu bana.
Çelik seni şu çime gelsin yakacak. Ha dur arkasından almışsın. Şakir yine öne geçtin ama öleceğin gibime geliyor.
Yok yok, çok önümde değil.
Lan vurma.
Boost abi boost.
Tamam boost olduğunu biliyorum da can gidiyor.
Herifin ok ve yayı var ya. Herifin ok ve yayı var.
Adam bence kilavra, onu söyleyeyim.
Yemek yedim.
Az önce iki açtı bence.
Bence de. Çünkü abi adam havada bana 3 kere vurdu.
Kaç can Şakir?
Ha? 7 kalp.
O da 3 kere vurması. O sana bayağı vurmuş.
7 kalp. 7 kalbim kaldı diyorum.
Düz gitme, düz gitme.
Herhalde. Biliyorum.
Ulamov'u takip ediyorum ben. Ulamov.
Lan mal ya.
Oğlum boostladım. Ha öleceğim şimdi Çelik.
<laughs> Tamam.
Fall damage'den öleceğim lan dur.
Kaç kalp?
6.5.
Dur gitme, dur gitme, dur gitme.
Ha? Ben rushladım vallahi. Bir yemek yiyeyim.
I rush B.
Ayraşe ben.
Hayır, B, U, R, A.
Ey. Oğlum nasıl yakalayamadık lan şu şeyi?
Abi Barış manyak çıktı ama.
Abi döndü. Döndü. Şakir, Şakir, Şakir.
Geldim. Busla.
Adam yine kaçıyor. Abi bu ne?
Canım var canım. Var bay bay ya.
Adam Çelik'e 2 kere vurdu.
9 kalp.
Çelik onu bir kere vurdu. Yani adam aslında Çelik'e daha fazla vurdu.
Yakacak.
Hani aynen olabilir.
Bu. Sen benim önümdeymişsin lan.
Ağaca taksan yeterli.
Sıçacağız ağzına zaten, canı azdır değil mi? Kaç kalp yok görebiliyor musun sen?
Oğlum şu an herifin canı full.
Nasıl fuller Recep mi kullanıyor bu?
Oğlum manyak mısın? Sen bir kere vuruyorsun, adam sadece 3 kere vuruyor. Sence bir de deli gibi kaçıyor. Sence canı 10.
Ama yemek...
Doruk bana bounty bassana.
Ne?
Bana bounty bassana.
Kaç bounty'm var bilmiyorum ki. Item benim.
Ya sen bir 50 bas.
Bounty Crafter
Alt tire 039.
9 500 bastım.
Basamadın.
Hayır, olmuyor.
Bakayım benim tepemde 500 yazıyor mu? Senin 500 puanın yoktur ki.
Lütfen uygun bir.
Hayır, 0 bounty yazıyor.
Abi dur 100 vereyim.
0 bounty yazıyor.
Hayır abi 10 lütfen uygun bir puan giriniz. Minimum 10 puan verebilirsiniz. 15.
Ay geldi.
Evet geldi.
Bana versene Doruk.
Dur şöyle yapayım. İkinizden kim öldürecek Ulamog'u?
Ulan o kaçacak oğlum. <laughs>
Ulamog 234'tür. Bounty Ulamog 234 50. O benim bayağı puanım var ha.
Ne kadar?
50 yatırdı ya.
Puan. 55 puanım var şu an.
Doruk bana bir 10 atsana. Ya da 15. Busla şunu öldürek.
Oğlum bir tur attık lan.
Aynen lan. Nasıl kıldım ben?
Gel arkamdan, arkamdan gel.
Ölün abi, herifin şu an 105 bounty'si var.
Oğlum. Niye yatırıyorsun o kadar manyak?
Abi öldürünce kim öldürdüyse ona bounty gelecek. Allah'ım.
Şakir arkamdasın lan.
Ulamog ama ikiniz de kesecek gibime geliyor var ya.
Aynen aynen. O zor biraz.
Adam deli kaçtı be.
Aynen abi, adam delik açtı. Bu ne böyle, manyak mı bu herif?
Yiyecek atsana.
<laughs> Ulamog 105. Adam şu an başka bir adam arıyor bence.
Ama bizden kaçtı belli değil mi?
Of umurumda değil ya, gitsin Allah.
Hayır başka bir.
Allah Allah.
Ben taktik yapıyorum.
Bir map turu attı ya.
Evet bir map turu attı aynen. Tam bir map. Hayır Şakir, başka bir adamın gitmesi sizi bırakması anlamına gelmez. Başka bir adamın takımı olup sizi de alacak.
Neredesin Çelik?
Şu an o ateşli evin oradayım.
Ama bence o adamın peşini bırakmayalım.
Yok oğlum bırak o diye manyak gibi kaçacak yine. Ulamog'da şu an 105 bounty var abi. Birinizde de 50.
Bende 50 var sanırım.
Çelik arkandayım.
Şakir'de kaç var?
O Pixel Crafter değil mi?
Bir dakika siz. Aa Çelik sen gidiyor musun adama yine?
Ben de arkasındayım.
Abi adam çok güzel orada fall damage kullanabilir biliyor musun?
Kullanabilir mi?
Ya.
Kesin abi herif çok az can.
Şakir önünden çık.
Şakir.
Busla.
Dını.
Oğlum bus diye fall damage yedim.
<laughs>
<laughs>
Ben orada Elif'e deli vurdum ha.
Oğlum. Abi ben ortaya bakayım.
Fark ettim. Bize.
Ortada adam varsa eğer. Orta neresi lan?
Boostlayacak var mı Çelik?
Ha şurası.
İstesem boost atarım da.
Boostla o zaman.
Ortada adam yok abi. 5 kişi kalmış.
Nice.
3'ü sizsiniz.
Çok nice.
3'ü sizsiniz.
Üçü.
2 tane. Filia ve Deliren Gamer var.
Abi ben bu adamdan sıkıldım.
3 dediğim
Ben bu adamı peşte bırakmayacağım.
Aynen. Bırak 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 bırak.
Ulamok diyorum.
Bırak. Bırak yemek yiyeceğim bırak.
Never. Tamam sen yemek ye.
Tam dur. Ben Deliren
O herif sana da alacak, seni tek gördü.
Filia. Filia da o buzulların orada bir yerde.
Filya ölmedi mi?
Hayır.
Ana. Şakir video kaç dakika oldu?
Aa adam bizi görmemiş. Adam kendisi koşuyormuş diyeceğim, yok.
Abi Deliren mesela başka bir yerde full iron set. Çok güçlü oğlum herifler.
Biz de ikimiz Iron Set Diamond kılıcız ya, yapma.
Ama abi işte Filia ve Ulamog denen herif takım olsun. Diğerini de bulsunlar, olay bitmiştir.
Dön dön dön.
La oğlum kesiyordum ben bu adamı.
Kesin abi artık Ulamog.
Boost boost abi boost at.
Atıyorum. Vuruyorum.
At.
Abi uzaktasın benden.
Adam hiç sizi yakmadı değil mi?
Yakmadı.
Hadi abi biriniz kesin şu herifi de bounty alsın. Benim de adam öldürmem lazım. Acil 0 puanım var. Puana bakayım. Şu anda 0 puanınız var. Yes.
Şakir bir boost atsan.
Abi atamıyorum ki. Uzaktayız.
Abi o kadar oyun kazandım.
Al.
O kadar adam öldürdüm. Gerçekten çıka çıka 130 puan mı gelmiş abi?
Oğlum herifler 5 puan. Her kill 5 puan lan.
Ama oyunu kazanıyorsun ya. Başka bir adam var saklanan.
Ya boş ver.
Arkanızda. Full Iron Diamond set. Ama
Bir dakika ben bir yemek yiyeyim.
Full Iron Diamond set mi?
hayır ya, Full Iron Diamond kılıç işte. Ortaya geldi. Ortada bir şey yapacak.
Gel gel gel.
Aynen gidelim.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada videoyu yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Atarsanız severiz tekrardan.
Gel team team team. Team team acil team.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ananı satayım, yaktı beni.
Yak yak.
Erkek takımı alıyor mu yoksa?
Nereye alıyorlar abi?
Abi şeyle Ulamog'la birleşirlerse bilmiyorum vallahi alırlar.
Alabilirler.
Boost Şakir boost. Biri daha geldi.
O Filya da geliyor. Filya da. Filya işte o Filya.
Abi sıçtık.
Dur Şakir dur Şakir dur.
Heh.
Abi çok sıkıldım böyle bekle bekle.
Ama ben de bekliyordum.
Ölme.
Ben 15 dakika bekledim.
Abi filye kesti. Ben 15'ten fazla bekledim Şakir. Filye kesti beni.
Oğlum video 15 dakika lan, neyinden 15 dakika bekliyorsun? Video 15 dakika oldu.
Biliyorum abi işte 15 dakika ama daha süreceği için. Anladın mı?
<laughs>
Çünkü 30 dakika başlıyor. Şu an 14 dakika. Anladın? 16 dakika bekledim. 16-15'ten fazla Şakir matematik.
Bunları koyayım, sana mı soracağım? 16 gösteriyor şu an.
Oo kapı olsun.
Şakir neredesin lan?
Şimdi 16 oldu, az önce 15'ti. Çok arkandayım ben, bayağı arkandayım.
İyi tamam. Abi filya.
Bu adam da Filya'yı kovalıyor sanırım.
Hayır abi adam filyeyi kovalar mı?
Al işte.
Mal mı bu herif ya? Arkasında iki takım var.
Şakir, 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 Şakir.
Tamam kestiniz okey. Ne?
Abi ciddi misin ya?
Nasıl kesemezsiniz oğlum?
Taşak geç. Boost at. Boost at.
Oğlum ben senin önündeyim.
Oğlum sen benim, ben seni öndeyim.
Hayır ikiniz birbirinizin içindesiniz.
<laughs>
<laughs> O sıkıntılı.
Of oğlum yavaş lan.
İki.
Adam
Abi Şakir.
Abi bir geber artık.
Oh be, fall damage'den öldü.
fall damage'den öldü ikisi de. En azından kill'i ben aldım. Değil mi?
Dur bir yemek ye, bir şey yap ya. Filya'ya bak, gelmesin bize doğru.
Bir dakika bir dakika, al al.
Filye bakayım. Of yok filye yok. Ulan filyede sıkıntı yok. Ulamok'a bakayım. Ulamok saklanıyor bir yerde. Ulamok size bayağı uzak o.
Lol adam oyundan ayrıldı.
<laughs> Bize küfredip oyundan ayrıldı.
Abi Filya ile Ulamok birbirine acayip yakın.
Ha.
Neredeler?
Çok yakınlar hatta.
Neredeler?
Bu treni biliyor musun treni?
Hayır.
Savaşıyorlar şu an, vs atıyorlar.
Filya öldü.
Ulamok.
Abi olamak bence hack söyleyeyim.
Ulamok nasıl abi o öyle vurabildi yalnız Ulamok'un canı gitmedi.
Şu tren mi?
Ne?
Nerede?
Hayır hayır minicik bir odası var, içinde crafting table var. Hani biz hani Çelik ilk başlarda geliyorduk ya.
Ha şurada mı? Şurada mı?
Neredesiniz? Dur ben bilmiyorum. Hah aynen aynen onun içinde, onun içinde. Hayır hayır o değil. Gel biraz gel gel gel. Ha şu mini'nin içinde duman buhar çıkanın içinde.
On, şu mu?
Buhar çıkanın içinde evet.
Aç. Lan lan dur dur.
Adam burada, gel gel aç kapıyı.
Diğer taraftan da sen geldin.
Hayır hayır hayır. Amına koyayım Çelik seni. Neden dalmadın? Abi ya beleşçi Çelik.
Yes, bir kalp. <laughs>
Abi adam nasıl daldı ama orada size ya öyle?
Aynen abi hack lan.
Bir kat nasıl inebilir?
İnemez yani adam hackti. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna kadar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Uhu.
Yeah.